Azerbaycan ve Türkmenistan arasında uzun yıllardır sorun haline gelen petrol yataklarının dostluk olarak nitelendiren anlaşma Rusya'nın çok hoşuna gitmedi. Azerbaycan ve Türkmenistan bağımsızlığını kazandıktan sonra iki ülke arasındaki ilişkiler gerginleşti. Azerbaycan petrol işçileri bin dokuz yüz seksen dokuzda Hazar Denizi'nde bir petrol sahası keşfetti. Azerbaycan petrol işçileri sahaya Kapaz adını verdi. Ancak bin dokuz yüz doksan birde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin çöküşünden sonra Türkmenistan bu alana Serdar adını verdi. Bu uzun yıllar iki kardeş ülke arasında anlaşmazlığa neden oldu. Ancak bu otuz yıllık anlaşmazlık iki ülke arasında yapılan görüşmeler sonrası yapılan anlaşma ile büyük oranda çözülmüş oldu. Atlas Araştırmalar Merkezi Başkanı Elhan Şahinoğlu, Azerbaycan ile Türkmenistan arasındaki anlaşmazlık da Hazar Denizi'nin statüsüyle ilgiliydi. Azerbaycan, Hazar Denizi'nde Rusya ve Kazakistan'ı tanımladı ve ilgili belgeleri imzaladı. Ancak Hazar Denizi'nin statüsü belirlenmesine rağmen Azerbaycan Türkmenistan sınırını belirleyemedi. Birkaç yıl önce Bakü ile Aşkabat arasındaki müzakereler yoğunlaştı. Bakü, Aşkabat'ta Hazar Denizi'ndeki Kapaz sahasını ortaklaşa geliştirmeyi teklif etti. Son olarak Aşkabat bu formülü kabul etti. yirmi bir Ocak'ta iki ülke arasında imzalanan mutabakat tarihi bir olaydır. Önce Azerbaycan ve Türkmenistan yeni sahaya dostluk adını verdi. İki ülke bu alanda birlikte çalışacak ve gerisini paylaşacak. İkincisi, bu sahadan petrol ve gaz Türkiye üzerinden Türkiye ve Avrupa ülkelerine taşınacak. Üçüncüsü, sahada yapılan bir anlaşmanın ardından Bakü ve Aşkabat, Hazar Denizi'ndeki sınırlarını da belirleyebilir. Bundan sonra iki ülke arasındaki son anlaşmazlık çözülecek. Dördüncüsü, sınırda bir belgenin imzalanmasının ardından, Azerbaycan ve Türkmenistan, Hazar Denizi üzerinden bir boru hattının inşası için görüşmelere başlayabilir. Bu herkesin yararı içindir. Azerbaycan, Türkiye ve Avrupa Birliği, Türkmen gazının TAP ve TANAP boru hatları ile taşınmasını istiyor. Bu, boru hatlarının kapasitesini artıracaktır. Bundan sonra TAP ve TANAP, Rusya'nın kuzey akımı ve Türk akımı boru hatlarıyla rekabet edebilecek dedi. Azerbaycan ile Türkmenistan arasında dostluk sahasında görüşmeler gizlice yapıldı diyen Şahinoğlu, bu doğru bir stratejiydi. Çünkü Bakü ve Aşkabat, belgenin imzalanmasına yabancı güçlerin engel olmasından korkuyordu. Rusya'daki merkezler imzalanan belgeden memnun olmayacak. Çünkü bu merkezler, Türkmenistan gazının Hazar Denizi üzerinden Azerbaycan ve Türkiye üzerinden Avrupa ülkelerine taşınmasını kıskanıyor.
Dostluk sahasında savaş sonrası muhtıranın imzalanması Azerbaycan'a ek siyasi kazançlar getirdi. Azerbaycan hem savaşı kazandı hem de dostlarının sayısını artırdı. Azerbaycan, Türkmenistan ile ittifak kurar. Türkiye ve Afganistan da bu birliktelikle ilgileniyor diye konuştu. Ermenistan, on Kasım'da yapılan ateşkes anlaşması sonrası Karabağ bölgesine gönderdiği Ermeni militanların terör suçuyla yargılanacak olmasına tepki göstererek, birçok ülke ve kuruluştan yardım istemeye devam ediyor. Ancak, Azerbaycan yapılan anlaşma sonrası kendi topraklarına gönderilen askerlerin terör suçundan yargılanacağını ve savaş esiri olarak geri iade edilmeyeceklerini belirtiyor. Resmi bilgilere göre, Ermenistan tarafından Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nde görevli askerler, yirmi altı Kasım iki bin yirmi tarihinde Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri mensuplarına ve sivillere karşı sabotaj ve terör eylemleri gerçekleştirmek üzere Azerbaycan'a gönderildi. Bu militanların saldırıları sonrası Azerbaycan askerleri ve siviller şehit oldu. Azerbaycan topraklarına giren bu grubun asıl amacı provokasyon yapmaktı. Ancak bu gruplar Azerbaycan askerleri tarafından etkisiz hale getirildi. Bugün Ermeni medyasında farklı görüşler ve çelişkili rakamları dile getiren yetkililer, bu teröristleri farklı amaçlarla kullanmaya çalışıyor. Aralarında Serj Sarkisyan'ın damadı Mikael Minasyan ve eski Güvenlik Bakanı Şahnazaryan'ın da bulunduğu Ermeni yetkililer, altmış iki kişinin gözaltına alındığını iddia ediyor. Ermeniler ise sosyal ağlarda paylaştıklarına göre Azerbaycan ordusu beş yüzden fazla Ermeni askerini gözaltına aldı. Azerbaycan, on dört Aralık'ta anlaşmaya göre kırk dört Ermeni savaş esirini diğer tarafa teslim ettiğini, çeşitli resmi düzeylerde açıkça ifade etti. Ancak, on Kasım anlaşmasından sonra yakalananların ise terörist faaliyetlerde bulunmak üzere Ermenistan'dan gönderildiği ifade edildi. Rus yetkililer de bu kişilerin Azerbaycan'a savaş sırasında değil, çatışmalar sona erdikten sonra gönderildiğini doğruladı. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, bildiğim kadarıyla büyük bir Ermeni asker grubunun Kasım ayı sonunda oraya gönderildiğini ve bunlardan altmış ikisinin Aralık ayı başında yakalandığını söyledi. Savaş mağdurlarının korunmasına ilişkin bin dokuz yüz kırk dokuz Cenevre Sözleşmelerinin hükümlerine göre, belirli bir suç işlemiş olan terörist yıkıcı bir grubun üyeleri savaş esiri olarak kabul edilemez. Dolayısıyla Ermenistan tarafından manipüle edilenler ve geri dönüşlerini talep edenler savaş esiri sayılamaz. Yaklaşık otuz yıldır Azerbaycan'ın topraklarını işgal eden Ermeniler, Azerbaycan'ın kendi topraklarını geri almasından rahatsız olarak Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, AGİT, Avrupa Güvenlik Konseyi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gibi ne kadar kurum varsa hepsine yalvarmaya başladı.
Ermenistan Kamu Denetçisi Arman Tatoyan, AGİT Dönem Başkanı, Birleşmiş Milletler, Avrupa Konseyi Genel Sekreterleri, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komiserleri, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gibi tüm kuruluşlara Ermenistan-Azerbaycan sınırının açıklığa kavuşturulması konusunun çözümü için mektup gönderdi. Mektupta, Azerbaycan-Ermenistan sınırını belirleme sürecinin, Ermenistan halkına yönelik yeni bir savaşın Azerbaycan'dan açık tehditleri karşısında yürütüldüğünü yazdı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Ermeni halkından ve Ermenistan halkından etnik temizlik ve soykırım tehdidi dilinde konuşuyor ve Türkiye Cumhurbaşkanı da aynısını yapıyor diye saçmalayan Tatoyan, tüm bunların bir sonucu olarak, Ermenistan'ın Zengezur ve başkent bölgelerinin belirli yerleşim yerlerinde, sınırları tanımlama süreci uluslararası alanda tanınan sosyo-ekonomik insan haklarının ağır ihlallerine yol açmış ve insanların yaşamını, fiziksel bütünlüğünü ve diğer haklarını ciddi şekilde tehlikeye atmıştır. Çocukların en önemli hakkı ihlal edilmiştir. Ermenistan Cumhuriyeti'nin devlet sınırlarının güvenliği tehdit ediliyor. Yani sürece hukukun üstünlüğü ihlalleri eşlik ediyor ve meşru değil, bu yüzden derhal durdurulmalı ya da temelden revize edilmelidir dedi. Tatoyan, sınırları belirleme sürecinde, G P S kullanımı veya özel bir Google şirketinin harita uygulaması da dahil olmak üzere, uluslararası düzeyde kesinlikle kabul edilemez mekanik yaklaşımların kullanıldığını savundu.
Բարև ձեզ, հարգելի գործընկերներ, սկսում ենք։